Selamlar dostlar. Bugün haber videolarımızdan biriyle karşınızdayım. Bu sıralar fazla video atmaya çalışıyorum ama maalesef bacak ağrısı beni bitiriyor. Her neyse, geçtiğimiz gün Pibby'den güzel bir haber geldi. Haber Pibby için bence oldukça olumlu. Birazdan haberi açıklayacağım ama kanala abone olmayı unutmayın ki bacak ağrısı sizi de bulmasın. Hepimiz Cartoon Network'ün aynı zamanda Warner Bros'un en kötü çağını yaşadığını biliyoruz. Hatta sebeplerini onlarca kez açıklamışımdır. Ancak 2021 yılında kısa videosu paylaşılan Pibby bir farklıydı. 2 senedir bir gelişme olmamasına rağmen aldığımız bu haber Pibby için henüz umutların tükenmediğini gösteriyor. Peki bu haber neymiş? Cartoon Network Pibby'nin ticari marka sözleşmesini uzattı. Peki bu ne demek oluyor? Olay şu: artık Pibby'nin oyuncakları satılabilecek demek. Bu bence güzel bir haber. Bu sayede Pibby hala popüler mi değil mi diye bakacaklar. Ayrıca bu çizgi dizinin bütçesinin finanse edilmesinde de kullanılabilir. Çünkü Pibby içinde pek çok çizgi diziyi ya da yapımı içerdiğinden devasa bir bütçe gerektiriyor. Bu yine bir şeyler geleceğinin göstergesi de olabilir. Ha kesin mi derseniz elbette kesin diyemem. Ertelenme de olabilir elbette. Bu video çok uzun olmayacak, onu baştan söyleyeyim. Ve aslına bakarsanız 2023 yılında güzel haberler aldık. Mucize'de pek çok film ve 5. sezon finali, Tsubasa Rüya Takımı'nın 2. sezonu ve daha geçen ay fragmanı yayınlanan Gumball'ın 7. sezonu ve Adventure Time'ın yeni yetişkin çizgi dizisi. Bunlar aldığımız güzel haberler. Bu arada Gumball'ın fragmanı henüz YouTube'a düşmedi, yani boşuna aramayın. Benden söylemesi. Biraz da kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Doğrusu Pibby'deki potansiyel gerçekten hiçbir çizgi dizide yok. Pibby kapsayıcı bir çizgi filmdir, yani pek çok çizgi diziyi bünyesinde barındırır. İlk bölümünden bir kısmının sızdırıldığına dair bir kanıt bulmuş olsam da ya da görmüş olsam da emin olamadım ve videosunu yapmadım. Çünkü Adult Swim bir senedir Pibby ile ilgili hiçbir şey paylaşmadı. Elbette Pibby'yi harcayacaklarını düşünmüyorum çünkü böyle aksiyonlu, böyle bir animasyon değişimli, böyle paralel evrende çizgi dizileri yapmak ve harcamak kolay olmaz. Bunun için devasa bir bütçe de lazım zaten. O yüzden kalitesiz bir şey görmemek için bir süre daha beklememiz gerek. Evet arkadaşlar, Pibby hakkında kısaca bilgilendirme videosu oldu. Gelişme olursa ve gelişmeler olunca sizleri bilgilendiriyorum. Her bilgilendirmenin kesinliği olmayabilir. Yani Pibby kesin gelecek diyemiyoruz maalesef. Ama ben ümidimi henüz kaybetmedim. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.